Oralar.
Hocam Hazar Türkleri.
Evet.
Yahudi Türkler. Bunlar Türk müdür?
Hazar Türklerin nesi? Türktür. Çünkü Sabarların devamı.
İşte onları bir anlatırsanız.
Şimdi
O en cahil anlatır gibi.
Nerede?
Nerede?
Ne zaman?
Hazarlar Kafkasların kuzeyinde
Evet.
Kama ve Kuban nehirleri, Don bir taraftan Harezm'e kadar uzanan sahadaki devlet kuran, belki de Doğu Avrupa'nın en teşkilatlı Türk devleti. Bu konudaki dünyadaki en iyi çalışma Artamonov tarafından yapılmıştır.
Kim?
Artamonov, Rus.
Rus.
Ama Batı'da da Dunlop ve Peter Golden.
Hmm.
Onlar çalışmışlardır. Hazarlar aslında şöyle diyelim 680'den, Hazar ismi 620'li yıllarda görülüyor ama teşkilatlı olarak 680'den 965 bin yılına kadar devam eder.
Göktürkler dönemi yani onlarda.
Tabii çağdaşı, ikinci Göktürklerin çağdaşı gibi görülürler.
Son dönem.
Hazar ülkesinde hem Müslümanlar, hem Hristiyanlar, hem Gök Tanrı dinine inananlar, hem de Yahudiler birlikte gayet laik ve demokratik bir şekilde yaşıyorlarmış. Böyle bir sonuç var. Hazarların en büyük mücadelesi Araplarla.
Hmm.
Arapları Kafkaslara sokmuyorlar. Onların akınlarını durduruyorlar.
Nasıl Yahudi oluyorlar?
Şimdi nasıl Yahudi olduğu konusunda da kesin bir şey yok. Ancak şöyle bir şey var, yani görüş diyelim. Bizans'ta takibata uğrayan Yahudiler şeye varıyorlar.
Hı.
Hazar başkenti Hambalık var. Bu Volga Irmağı'nın Hazar Denizi'ne döküldüğü yerde.
Aşkenazlar mı onlar?
Değil.
Türk, Türk.
Doğu Avrupa.
Karaylar, Karayimler.
Karaimler.
Hmm.
Karayimler. Karayimler.
Eşkenazlar Orta Avrupa'dakiler değil mi? Orta Avrupa'dakiler.
Evet.
Karayimler, şeyler.
Türk onlar.
Bugün hala dilleri var Türkçe biliyorsunuz.
Tabii. Türkçe konuşuyorlar.
İstanbul'dan oraya giden Yahudilerin telkinleriyle oldukları düşünülür. Çünkü Hazar İmparatorluğu Kağanlığı'nın iki büyük rakibi var. Bir Hristiyan Bizans, diğeri Müslüman Abbasi.
Hmm.
Onlar çatışma halinde. Onların karşısında daha başka bir ilahi din olan Yahudiliğe meylettikleri şeklinde bir görüş var ama bu konuda da fazla açık bilgi yok. Şimdi Hazarlara ait çok sayıda şehir Rusların yaptıkları barajlar altında kalmıştır. Mesela Sarkel, Beyaz Kale diye bir şey şeyin altında kalmıştır. Bunun dışında mesela Hazarlardan çok etkilenir Ruslar.
Hmm.
Ve ilk 200 yıl civarında yanlış hatırlamıyorsam ilk Rus kinezleri Hakan ünvanını kullanırlar. Hakanus diye.
Hmm.
Bu kadar etkilidirler. En En önemli özellikleri şeyin tüccar olmaları, daha doğrusu yerleşikliğe biraz daha geçmeleridir. Bir de paralı asker bulundurmaları. Paralı askeri de Orta Asya'dan getiriyorlar tabii. Harezm'den getiriyorlar özellikle.
Harazm'da.
Ama tabii doğudaki kaynamalar, yani o domino etkisi, Kıpçakların işte uzların peçenekleri itmeleri Hazarlara büyük zarar veriyor ve Hazar devletini zayıflatıyor. Ama en büyük darbe 965 yılında Rus Prensi Svyatoslav tarafından vurulmuştur. O Hazar başkentine kadar ilerler, yıkamaz ama devleti adeta çökmenin noktasına getirir. Böylece biz işte artık yani Hazar, ondan sonra Hazarları kendi kendine kaybolduğunu görüyoruz.
Hazarların kendi kaynağı var mı hocam? Yani kendi yazık tarih yok değil mi?
Hazarların kendi kaynakları yok. Bizans kaynakları var, İslam kaynakları var.
Rus.
Ruslarda da fazla ilk şeylerde biraz var ama en önemli kaynak İbn Fadlan Seyahatnamesi, Mesudi. Hemedanilerde de biraz bilgi var zannedersem. Bizans kaynaklarından işte Porfirogennetos'ta ve o 10. yüzyıla ait olan bütün şeylerde bilgi var.